Trafik programından mutlu haftalar değerli izleyenler. Şu anda dağın zirvesindeyiz diyebiliriz çünkü Büyük Orhan'a geldik. Bir yayladayız. Arkamız çam ormanları. Bu bulunduğumuz bölgede yayla. Çok sayıda stand kuruldu. Neredeyiz diyeceksiniz. Enduro şenliğindeyiz. Çünkü Bursa Enduro Kulübü bu yıl 9.sunu düzenliyor bu şenliğin ve Türkiye'deki neredeyse tüm motorcuları burada buluşturuyor. İşte bu programda bunları bulacaksınız. Şenlik Bursa Enduro Kulübü tarafından düzenleniyor. Şu anda hava açmış durumda ve yavaş yavaş motosikletliler pistlere çıkmış durumda, yollara çıkmış durumda. Gezi turları yavaş yavaş düzenlenmeye başlandı. Ama onların öncesinde yanımızda iki konuğumuz var. Komite başkanları bu şenliği düzenlediler. Cihangir Bey ve Serhan Bey. Evet Cihangir Bey, sizden başlayalım öncelikle. Kaç senedir düzenleniyor böyle bir etkinlik? Nasıl fikir oluştu? Nasıl başladı? Her sene nasıl oluyor? Bu sene nasıl bir ortam bekleniyor burada?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sene 9.sunu yapıyoruz. Kesintisiz 9 sene yaptık fakat bir önceki sene bir sene ara verdik. Nasıl başladık? Bu aslında kulübün kendi içinde başlattığı bir şeydi. Öncelikle bir 10-15 kişilik bir grupla başladı. Sonra giderek artan bir şekilde bugüne kadar geldik. Bundan önceki festivallerimizde de sayı gittikçe artarak 3000'leri, 4000'leri buldu.
Oldukça fazla bir sayı. O zaman genelde Türkiye çapından geliyorlar buraya. Sadece Bursa değildir herhalde.
Elbette Türkiye çapından, hatta yurt dışından gelen misafirlerimiz de var. Özellikle bu festival için gelen misafirlerimiz var. Bazen hatta şöyle oluyor, spontane Bursa Enduro Festivali'ni duyup gelen arkadaşlarımız da oluyor. Aslında yağmur ya da güneş çok fazla etkilemiyor. Biz hep buradayız. Her şartlarda bunun keyfini çıkartıyoruz. Gelen misafirlerimize de bunu yaşatmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Peki nasıl bir karar aşamasından geçiyor? Yani komite var bunun için. Neler oluyor? Neler planlanıyor burada?
Valla bunun aşaması şöyle, yaklaşık 3-4 ay önce Çalışmalara başlıyoruz ufak ufak. Yapılacak etkinlikler, burada bulunacak firmalar, sponsorlar. Çünkü bizim buradaki amacımız motosiklet camiasında dostlarımızı bir arada görmek ve birlikte bir şeyler paylaşmak. Bunları içinde bazen göremediğimiz dostlarımızla burada karşılaşıp sohbet etme imkanı bulmak, birlikte iyi vakit geçirme imkanı bulmak. Bunu da mümkün olduğunca gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Türkiye'nin hemen hemen her tarafından gelen misafirlerimiz var. Yurt dışından dediğim gibi özellikle bu festival için gelenler var. Bizi bilenler zaten bizimle birlikte oluyorlar.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz size. Uğurlamıyoruz ama Serhan Bey'le devam edelim. Tabii bugün burada yavaş yavaş artık çadırlar da kurulmaya başlandı. Aslında birkaç gün önceden gelenler de var buraya.
Evet.
Motosikletleri görüyoruz. Büyük çarşamba günden beri buradasınız.
Çarşamba günden beri buradayız. Evet.
Bugün cuma.
Evet.
Onu da söyleyeyim çünkü program bantı <laughs> olacağı için bir karışıklık olmasın. Şunu soralım size. Bugün burada neler olacak? Yarın da şenlik devam edecek.
Evet.
Neler bekliyor buraya gelenleri?
Güzel bir festival programımız var. Çeşitli yarışmalarımız, işte bütün motosiklet severleri bir arada aynı paydada buluşturmak için. Çeşitli işte katılımcı firmaların çeşitli artı ekstra olayları var. Bugün çok fazla bir yarışma yapmayacağız. Hava yağışından dolayı. Hepsini yarına kaydırdık. İşte voleybol turnuvamızdan tutun, motosikletle yavaş gitme yarışmasına, işte çocuklar ağırlıklı yoğurt yeme yarışmasından tutun, langırt şampiyonasına, dart şampiyonasına kadar. Ve en sonu da bomba olan yarışmamız yarın akşam motosikletlerin cross performanslarını sergileyecekleri bir cross yarışmamız olacak. Artı iki akşam boyunca da çeşitli sanatçıların çıkacağı konserlerimiz var. Gün boyu DJ performanslarımız var.
Şimdi tabii burada bir kamp ortamı oluyor. Çünkü çok sayıda çadır da var. Buradaki yaşam nasıl oluyor bu 2-3 günlük süre içerisinde? Neler yapılıyor kamp hayatında?
Biz katılan, gelen konuklarımıza bütün ihtiyaçlarını giderecek şekilde bir organizasyon yapıyoruz. Hani tuvaletlerimizi de hazırladık, yiyecek içeceklerimizi, standlarımızı da hazırladık. Çadırların kapısına kadar, önüne kadar elektriklerini de verdik. O yüzden hani burada sadece doğanın keyfini sürecekler. Burada burasının temiz havasından faydalanacaklar.
Güzel de bir ortam. Büyük Orhan'a bağlı bir yerdeyiz. Şu an çam ormanlarının arasındayız. Biraz daha ilerimiz Balıkesir yani. Öyle bir yerdeyiz. Nasıl gelenler burayı seviyor mu? Beğeniyorlar mı?
Biz özellikle burasını tercih ediyoruz. Sebebi Büyükorhan ilçesinin bizce biraz gizli kalan çok zengin bir ilçe olması. Çok ciddi bir doğa güzelliği var burada. Çok yakında yeni keşfedilen bir mağara var. İşte Sadar Kanyonu var. Bunlar keşfedilsin istiyoruz. Burayı biz biraz ön plana çıkarmak istiyoruz. Aslında festivalimiz için her sene çeşitli ilçelerden veya başka illerden bile çok ciddi teklifler var. Gelin burada yapın festivalinizi diye. Ama biz burada sadığız, buraya sadığız. Burasını Türkiye'ye ve dünyaya daha çok tanıtmak istiyoruz.
Peki devam edecek mi bu etkinlikler? Size soralım bunu da.
Biz istiyoruz, devam etmesini istiyoruz belki ama yani tabii bunu zaman gösterecek. Yani bizim dostlarımız, arkadaşlarımız zaten bu festivali yapmamızdaki temel sebep şu, istek. Yani bir önceki sene ara verdik. Fakat arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan niye yapmıyorsunuz diye istek gelince <laughs> yani mecbur kaldık bir yerde yapmaya. Çünkü hakikaten keyifli bir ortam. İnsanlar belki hani bir hobi olarak görüp ortak bir paydada buluşuyorlar ama burada yeni yeni dostluklar oluşuyor ve o dostluklar daha da pekişiyor. Bunun çok büyük katkısı var.
Büyük, büyük bir grubuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnsanları bir araya getirmekten çok memnunuz, çok keyifliyiz. Kendi grubumuz içinde çok evlenen arkadaşlarımız bile var. Bu çok güzel bir şey.
Evet, çok teşekkür ediyoruz o zaman sizlere de. Şimdi gelin hep birlikte şenliği yakından inceleyelim. Şenlik tüm hızıyla devam ediyor. Aslında tam da hız demeyelim çünkü ısınma turları bunlar daha. Yanımızda iki motokrosçu var. Bu hava tam onlara göre. Yağmur yağdı, zemin ıslak, çamur var biraz. Tam istedikleri ortam var mı bilmiyorum. Onları soracağız. Sizi tanımakla başlayalım.
Adım Selim Aktaş. 8 yıldır motor kullanıyorum. Aşağı yukarı 8 aydır da motocross yapıyorum.
Nasıl? Daha mı zor biraz daha?
Motocross tabii daha zor, daha fazla denge istiyor ama diğer motorlardan çok daha fazla keyifli.
Peki arkadaşınızla birlikte çıkıyorsunuz sürekli.
Tabii yani tek başına çıkmak çok riskli çünkü arazide motor kullandığımız için telefonlar çekmeyebiliyor. Başımıza bir şey geldiğinde yanınızda muhakkak birisinin olması gerekiyor. Arazide düşme şansınız da çok. Yani yardımlaşmak gerekiyor. En az 2 ya da 3 kişi muhakkak çıkılması gerekiyor.
Nereden geldiniz?
İstanbul'dan.
Peki en çok motocross yaparken zevk aldığınız parkur nerede diye sorsam size.
Belgrad.
Belgrad Ormanları'nda.
İstanbul'da Belgrad Ormanları'nda, evet.
Nasıl, zorlu mu arazi?
Zorlu. Yani zorlu olan yerleri de var, yumuşak olan yerleri de var ama gittikçe arttırarak zorluk seviyesini daha farklı keyif almaya çalışıyoruz.
Peki bu şenliğe çok sık gelir misiniz?
Eskiden daha sık geliyordum. Bu sıralarda biraz ara verdik. Bursa Enduro'da daha önceden de bildiğimiz çok iyi bir şenlik olduğu için bu sene de katılmaya karar verdik.
Şimdi nasıl buldunuz ortamı? Daha erken gerçi.
Evet, akşam üzeri hareketleneceğini umuyoruz. Umarım yağmur da olmazsa güzel bir şenlik olur.
Sizin için yağmur daha iyi değil mi?
Bizim için daha iyi ama eğlence için, akşam eğlencesi için pek iyi olmuyor açıkçası. Çünkü açık hava konserleri olduğu için gündüz yağmasında sıkıntı yok. Hatta daha iyi bizim için dediğiniz gibi ama akşam güzel bir hava olursa memnun kalırız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım.
İsmim Kemal Gargılı. Ben de İstanbul'dan geliyorum. Ben de 6 yıldır motosiklet kullanıyorum. Son bir yıldır Selim arkadaşımla birlikte motocross'a başladık.
Nasıl karar verdiniz buna?
Arkadaş çevresi diyelim.
Biraz daha sınırları zorlamak da olabilir mi?
Şimdi asfalt motorundan sonra bir süre sonra insanlar yavaş yavaş bunu denemeye başlıyorlar. Bizim çevremizde de birkaç arkadaşımız cross'a geçti. Biz de onlardan etkilenerek başlamış olduk. Yaklaşık işte Ağustos ayında bizim tam bir yılımız olacak. Yani kendimizi çok tecrübeli saymıyoruz ama eğlence maksatlı daha çok biniyoruz. Yarışmak bizim ilgi alanımızda değil. Gezi amaçlı, işte parkur gezmek, biraz adrenalin yapmak, düşmek, kalkmak, çamurla mücadele hoş oluyor.
Şimdi Bursa dağlık bir yer. Arazisi de meşhurdur Bursa'nın. Bursa'nın parkurlarını nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz İstanbul'a nazaran? Biraz turist çekelim.
Şimdi burası benim ilk defa gelip de motosiklet kullandığım bir arazi. Asfalt yollarını epey kullandık ama arazisinde ilk defa motor sürüyoruz. İstanbul arazisine göre çok daha farklı. Yani en azından bir kayalık, daha fazla zorluk derecesi olan yerler var. Bizim de ilk günümüz olduğu için çevreyi keşfetmeye çalışıyoruz daha çok. Ama yani bizim hoşumuza gitti. En azından çam ormanları. Doğası güzel. Her durduğun yerde gayet güzel manzara. Kaybolmaktan korktuğumuz için çok fazla da açılmıyoruz ama çevreye.
Peki buradaki şenliği nasıl buldunuz?
Şenlik benim ilk katıldığım şenlik Bursa Enduro. Herhalde insanlar bugün daha yeni toplanıyor. Cumartesi daha bir hareketli olacaktır. Bugün yağmurun da olmasından dolayı zannedersem biraz az ilgi oldu. Ama bu geceden sonra yarın cumartesi daha hareketli olacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz size de. O zaman sizi baş başa bırakalım ve biz de bu görüntüleri izleyelim.
Şu anda motocrossçuları izliyorsunuz. Kendilerine ait bir parkur var. Daha doğrusu kendileri yaptılar ve şu anda bu bölgeye geldiler. Çamurdan geçiyorlar. Odun kütüklerinin üzerinden geçiyorlar. Yani kısacası bu noktada motocross'un tadını çıkartıyorlar. Şimdi sizleri muhteşem bir insanla tanıştıracağız. Kendisi bize gerçekten çok büyük yardımcı oldu bu şenlikte. Hava görüntüleri ona ait. Onun multikopteriyle çektik bu hava görüntülerini, sizlere ulaştırdık. Ve şimdi elinde bir kumanda var ama ne yaptığını sorarsanız hemen kameraman arkadaşım Nevruz İlimdaroğlu sizlere gösterecek. Burada kazı çalışması yapıyor. Nedeni de gelince çok yağmur yağdı. Sel bastı buraları. İşte kepçeyle birlikte de bu suları tahliye etme çalışması sürüyor. Kendisini tanıyacağız öncelikle. Biz seni tanıyoruz ama izleyicilerimiz de tanısın biraz. Menderes Bey, soy isim nedir?
Menderes Demir.
Menderes Demir, kaç senedir bu kulüptesiniz?
2006 yılından beri Bursa Enduro'dayım.
Şimdi merakınız fotoğrafçılık üzerine. Zaten mesleğiniz de bu bildiğimiz kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Ne yapıyorsunuz tam bu kulübün içerisindeki göreviniz nedir?
2014 yılı Bursa Enduro festivallerinde festival resmi fotoğrafçısıyım. Buradaki büyük bir organizasyon oldu. 19-22 Haziran tarihleri arasında olan bu organizasyonun en ince detaylı fotoğraflarını, hava fotoğraflarını çekmeye çalışıyoruz. Çekiyoruz. Festival devam ediyor.
Peki şenliğe çok, festivale daha doğrusu uzunca sürelerdir geliyorsunuz. Bu sene nasıl geçiyor bu festival?
Vallahi hava nedeniyle bu sene çok fazla bir şey yapamadık ama
En çok da motocrossçuların işine yaradı galiba.
onlar çıldırıyor zaten, evet. Onların işine çok yaradı, evet.
Biraz görüntü de çektiniz. Hatta bizim kameraman arkadaşımız da onlarından nasibini aldı. Şu an bana bakıyor kameranın arkasından gülerek.
Evet, aldı. O da nasibini aldı ama güzel görüntüler çektik. Güzel görüntüler aldı.
Nasıl, kalabalığı nasıl buldun?
Kalabalık daha henüz kalabalık olmadı. Kalabalıklar bu akşam ve pazar günü yine yoğunlaşır.
Şimdi burada sen de çadır kurmuşsun. Yağmur yağdığı için çadır içinde iki çadır var.
Evet.
Değil mi? Biraz da
Biz garanticiyiz abi. <laughs>
burada da isteyen gelip fotoğrafını çektirebilecek herhalde.
Tabii. Şöyle gösterebiliriz. Arkadaşlar hemen iki kişi gelsin böyle.
Evet, hemen iki kişi alalım oraya.
Artçımızla birlikte, evet. Yakışıklı, evet.
Şimdi işte bu şekilde de burada fotoğrafınızı çekilebiliyorsunuz. Bursa Enduro Festival hatırası oluyor. Alt tarafta motosiklet var.
Tutacaktım, pardon.
Direkt efendim?
Direksiyonu tutacaktım, pardon. Orada <laughs> boşalttım.
Zaten burada tutuyorsunuz.
Tamam, okey. Oo, pardon, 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 pardon.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size de. Valla Menderes abi, istersen seni işinle baş başa bırakalım. Çünkü daha daha çok açılacak yol var.
Yolları açmak lazım. Evet. Evet, Enduro'ya faydalı olmamız lazım, evet.
Evet. Nevruz abi, senden de rica edelim oraya çekmeni. Bakın şu an kazı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Selden kurtarılacak burası.
Evet, kesinlikle.
Yine Menderes abinin standının önündeyiz. Yanımızda iki motor sever var. Kendileri baba oğul aslında. Uzun yıllardır baba bu işle meşgul. Daha doğrusu hobi olarak gerçekleştiriyor. Biraz oğluyla da konuştuk. O da merak salmış durumda. Şu anda yaşın 14 müydü?
Yok, 10.
Ha, 10 yaşındasın. Babası 14 yaşında ona bir motor alacak. Değil mi?
Kesinlikle.
Nasıl bir tarzda motor alacaksınız?
Yine enduro tarzı bir şey olur. Şu an bisikletle başladı. Bir bisikleti geliştirdiği zaman 14 yaşında sözümüzü verdik. Güzel bir motosiklet alacağız kendisine.
Tabii trafiğe çıkmayacak herhalde.
Öncelikle kendini yetiştirecek. Tabii 17 yaşında ehliyetini aldıktan sonra trafiğe de çıkacağız beraber.
Peki siz nasıl merak saldınız bu motosiklet? Nasıl hobi oldu sizde?
Çocukluktan beri vardı motosiklet. Hep hayalimizdi. Bütçemiz el vermiyordu. Bütçemizi denkledik. Aldık bir motosiklet. Yani böyle gönül dostlarıyla birlikte güzel organizasyonlara katılmaya başladık.
Çok sık gider misiniz şenliklere ya da organizasyonlara? Mesela nerelere gidiyorsunuz yıl içinde? Neler yapıyorsunuz motosikletle?
Mayıs ayında Simav Gölcük Yaylası'nda TNR topluluğunun düzenlemiş olduğu bir organizasyona katıldım. Haziran ayında da buna katılıyorum.
Yani elimden geldiğince bütün organizasyonlara gitmeye çalışıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz size. Şimdi sen nasıl buluyorsun böyle şenlikleri? Babanla birlikte geliyorsun. Karneleri de aldınız. Artık okul derdi yok. 3 ay değil mi?
Evet.
Böyle günler geçiyor. Neler planlıyorsun burada? Neler yapacaksın? Motosikleti seviyor musun gerçekten?
Evet, gerçekten seviyorum. Babamın arkasında geldiğimde mesela çok sevinçli olmuştum. Çünkü böyle yerleri görmeyi seviyorum. Motor seviyorum yani motorları, böyle dağlara gezmelerini falan. Onları bisiklette de aynı şey oluyor.
Peki ileride ne planlıyorsun motosikletle? Belki mesleğini motosiklet üzerine kurar mısın?
Olabilir.
Ne olmak istiyorsun ileride?
Polis olmak istiyorum ama
Nasıl? Motosikletli polis mi yoksa?
<laughs> evet, Yunus.
Yunuslardan olmak istiyorsun.
Evet.
Yani bu motosiklet hayatına öyle bir girdi ki artık mesleğine bile yön veriyor.
Evet yani.
Peki bu şenliği nasıl buldun?
Güzel buldum. Çok güzel bir organizasyon olmuş. Motorlar falan çok güzeldi.
Ama hava biraz yağıyor gibi.
Yani.
Yağmur yine başlıyor. Bakalım. Bulutlar da geliyor. Yine bastıracak herhalde.
Evet. Yağmurun kötü oldu ya. Her yer çamur oldu.
Ama sizin motosiklet cross tarzında biraz daha. Yağmurlu hava sizin işinize yaramıyor mu?
Yok, biz yolda gezdiğimiz için cross yapmıyor babam. Onun için.
Yapmıyorsunuz, tehlikeye atmıyorsunuz herhalde.
Atmıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bu hafta sizler için Büyük Orhan'ın yaylalarına geldik. Çünkü muhteşem bir motosiklet festivali düzenlendi burada. Zaten görüyorsunuz çok sayıda motosiklet de buraya dizilmiş durumda. Çok güzel görüntüler getirdiğimizi düşünüyoruz ekranlarınıza. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla görüşünceye dek hoşçakalın.